Kayda gir.
İnsan alışır.
Kanka silahları site'da atın da orada atınca hep elimize geliyor amına koyayım.
Evet dayı ya.
Aynen ya.
Evet dayı ya.
Base'de atın hepsini.
Gelin burada round başlayana kadar burada bekleyip başlayınca atak. Başlayınca atak.
Kanka ben mid'e çıkayım.
Kanka sana diyorum.
Bak mid'e çıkayım kör atayım size, tamam mı?
Kayda gir.
Siz yakınlaştığınızda.
Tamam.
Draglos kayda gir.
Girdim.
Gel gel mid gel mid gel mid gel.
Atın klasikleri.
Atın B'de aynen aynen aynen. Abi bana niye geliyor bu?
Kanka adamlar A'ya çağırdı. Adamlar A'ya çağırdı.
Aynen abi çağırdılar dur.
A'da düşman görüldü.
Yem çıktı.
Hadi hadi hadi. A'da düşman görüldü.
İzlesiniz.
Sahte ışınlanma. Zıplayalım.
Oğlum dur amına koyayım, harbi öldük. Bilgisayara yerleşiyor.
Gel kaç. <laughs> İki tane geliyor.
Gel gel.
A'da düşman görüldü.
Baksana onu.
Körüm yok.
Yok mu?
Yok yok gitti.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Abi bir tanesi yetmiyormuş gibi bize canlandırıyor.
Ayakta kalan son oyuncu.
Oy. <laughs>
Bir düşman kaldı.
Çekil yolumdan.
Reyna yüzüyor kanka.
Yük. Gidiyorum.
Reyna hadi.
Canı yok.
Reyna.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ha.
Gel kanka kırıyorum kapıyı, kör at kör at kör at. Beni de kör et.
Aman abi.
<laughs> Kanka girme kaç. Dört kişi.
Uy.
Yem çıktı. Yazık.
Abi can basıyor kendine.
Ultim hazır. Zıplayalım. Bu iş bende.
Ne?
Gönder bana gönder bana.
Yat, ölsün yatarım.
Aman
Geri gel.
Bir düşman kaldı.
Nerede Reyna? Şey,
Lan ben nasıl öldüm ya?
Gidiyorum.
Omen nerede omen?
E boş.
Yem çıktı.
Abi. Hayır.
Geberdi.
Abi oyun.
Dayı bey niye boş? Dayı bey niye boş?
Bu iş bende.
Ben kaçar. Ben kaçar.
B.
Ha o.
Ananı sikeyim. Kör koyanı ya.
Oyun B böyle. Oyun B böyle.
Geri gel. Beni mi?
Helal.
Yem çıktı.
Spike yerleştirildi.
Hadi bakalım.
Gidiyorum.
Bakma.
Bir düşman kaldı.
Tek. Helal. Böyle sikerler.
Info ha aldım mı?
Normalse tokatlarız öyle. Tokatlarız öyle.
Dolduruyorum. Dolduruyorum.
Ölsene oğlum, siktir et amına.
İyi denemeydi aptallar.
Niye boş?
Ben varım yine de ses yok gibi. Her B geliyorum, boş boş geri dönüyorum amına koyayım.
Hepsi A geliyor çünkü.
Bakma. Bakma.
Alsana. Amına koyayım, kör oldum ya.
A A full A.
Hula.
Geri geleceğim.
Help me.
Geri gel.
Help. Alo. Ho.
Geldim geldim geldim.
Yardım ya.
Körüm.
Yük yok.
Ulan aşağı düştüm. Ulan aşağı düştüm.
Ayakta kalan son oyuncu.
Yanımda kimse yok.
T P'yi kötü yere koymuş. O da sağında, o da sağında.
Ay.
B'ler sanki B ya. Sanki B ya. Kuruyor kuruyor B.
Sahte ışınlanma.
Oğlum B'de hiç ses, B'de hiç ses duymadım diye ulti attım amına koyayım.
Spike yerleştirildi.
Yem çıktı.
Omen rolleniyoruz mu? Nın. Tada. <laughs>
Buraya kadar.
Abi yapma ya.
Çekil.
Heaven.
Zıplayalım.
Ya.
Ayakta kalan son oyuncu.
Reyna, Reyna, Reyna.
Oğlum adamın önüne T P atmışım.
Reyna o neydi lan?
Ne Spike A'da düştü.
E sonra ne oldu?
Oğlum B'de yok.
Şu an kendi base'lerindeler. Şu an kendi base'lerinde. Şu an kendi base'lerinde.
Aa.
Dikkat dikkat dikkat.
Gidiyorum.
Beş can.
Bir düşman kaldı.
Bana bir silah çıkmaz mı oradan?
Oğlum.
Yetişemem değil mi?
İmkanı yok. T P atsan da yetişiyorum.
Son sayı.
Kaybetmeyi seven yok herhalde.
Hadi Allah gidelim.
Hadi kazanalım artık.
Hadi Allah gidelim.
Spike B'de düştü.
Ultim hazır. Bu iş bende.
Oğlum bloklama.
Çekilin yolumdan.
Kim vurur? Jet burada. Jet burada.
Döneceğim. Görüldü.
Lan yanından geçti. Lan yanından geçti. Adam yanında. Jet.
Arkanda Jet. Bir de arkan Jet.
Vursana Jet adamı.
Ha bunlar arkadaş oldu.
Aa.
Ya sattı Jet. Replay mi? Replay mi?
Ha, Jet yapılır mı lan bu? Aman aman. <laughs>
Kör at lan, kör at, kör at.
Jet ne yapıyorsun oğlum?
Dolduruyorum.
Jet rolleri çek.
Bak ben kör oldum amına koyayım.
Bir düşman kaldı. Spike yerleştirildi.
Jet kahpelik yapıyor.